Merhaba DAİSY familyası. Bugün sizlerle beraber yeni eve taşınıyoruz. Tabii ki bu biraz üzücü olabilir. Ama daha iyi, yani daha büyük ve geniş bir eve geçmek daha iyi olabilir. Ve aynı şekilde havuz var orada. Neyse, şimdi kolilerimiz var. Onun eşyaları falan dolduracağız. Yani taşınma aşamasındayız. Öyle yani. Rover içeri hadi bakalım. Cookie hadi içeri. Bahçede alacağımız bir eşya yok. Çünkü burası belki bizim kışlık evimiz olabilir. Her an belli olmaz. Çünkü bizim yazlık ve kışlık evimiz olabilir. Ama bu ev kalacak. Böyle kalacak yani. Hiçbir şekilde değişmeyecek. Neyse, şimdi aynı şekilde mutfak kalacak. Gerek olacak bir şey yok. Burada benim çantalarım, köpeklerim, bir şeyleri falan filan. Burada da hırkalarım vardı. Bunları alacağız. Bunu aslında küçük bir kutuya koyabilirim. Bunu en son alabiliriz aslında. Burada da araba süpürgesi var. Neyse, biz şimdi yukarı çıkalım. Ares çabuk gel. Tamam, geldim. Heh, geldim. Bu arada Ares enişteniz piercing taktırdı yani. Piercing mi deniliyor? Ne deniyor buna? Kaş piercing mi ne deniyor? Bir şey deniliyordu ama neyse, şimdi onu bunu boş ver. Hadi yukarı çıkalım. Ares enişteniz biraz fazla üzüldü bu duruma. Çünkü bu evde yaşananlar biraz güzeldi yani. O yüzden üzülüyor kendisi. Evet. Bu arada hepinize merhaba. Yukarıda görüşürüz. Geldik Daisy'lerim. Şimdi ilk öncelikle çocukların kıyafetleri veya eşyalarını şey yapacağız. Burada onların o kadar eşyaları yok aslında ama neyse. Şöyle alalım. Alalım, yine devam edelim. Bu arada kızların şimdi elbiselerini koydum. Bunu bir kenara koyuyoruz tabii ki de. Tabletlerini de koyduk. İki kutu böyle gitti burada. Kalem kutularını burada kalabilir. Emzikler pek kullanmamaya başladılar ama belki alabiliriz. Yastıklara da gerek kalmadı. Aynı şekilde onlar da burada kalabilir. Neyse, oyuncaklar da var aslında orada. Yenilerini koyduk. Daha doğrusu aynılarını. Ares gel artık, senle yardım et bana lütfen.
Buna işte kıyafetlerimizi koyacağız bu kutuya. Ares kendinkileri ve ben kendimkileri. Evet. Geldik şimdi. Ares koy kendi kıyafetlerini canım. Bekliyorum ben seni. Çekiyorum daha doğrusu. İyi, tamam koyalım. Bu yazlık. Bu yazlık. Bu yazlık. Bu da yazlık. Bu gecelik. Buradakilerin çoğu yazlık, kışlık, karışık bir şeyler. Bir tane mont al yeter artar. Bir de kazak al yeter artar. Yeter artar, çok çok çok. Bir de takım elbiseni almayı unutmayalım. Burada Ares'in kıyafetleri. Ares senin bu kadar kıyafetin var mıydı ya? Hiç hatırlayasım gelmiyor. Neyse. Tamam. Burada Ares eniştenizin şeyi var. Artık kıyafetleri. Burada da benimkiler. Şimdi benimkiler çıkıyor. Evet. Ares'ten tut kamerayı artık. Yeter. Evet, şimdi benimkileri konuluyor. Burada bunlar var. Şunlar. Böyle bir kıyafetimiz. Jimnastik yine. Hırkamız. Ne olur ne olmaz alalım. Böyle. Bunu da alalım. Bu etekleri, bu da. Benimkilerin çoğu yazlık çünkü ben kışlıkları kaldırdım. Evet. Benimkiler niye yamuk konuldu ya? Üf, sinirim bozuldu. Tamam, ben koydum. Benimkiler bu kadardı. Şimdi bunu götürelim. Ver Ares, bekle beni burada. Geliyoruz. Evet, geliyoruz şimdi. Bunu da buraya koyduk. Şimdi bir kutu daha alalım ve benim makyaj malzemelerimi koyalım buraya tabii ki. Yenilerini koyar mıyım oraya? Büyük ihtimalle koyar mıyım? Koyarım büyük ihtimalle herhalde. Burada benim en açık allığım var. Çünkü ben hiçbir zaman allık kullanmadım doğru düzgün. Çünkü niye bir fikrim yok. Bu arada ben çok saçma sapan konuşuyorum. Bugün bir garip uyanmışım herhalde. Bunu da koyalım buraya. Parfümlerimize geldik şimdi. Çeşit çeşit parfüm. Hangi birini kullanmayalım? Bu parfüm değil, bu da parfüm değil, bu da değil. Bu parfüm. Bu da parfüm değil. Bunu giyinme kutuma koyacağım. Sığmadı çünkü. Neyse. Bu ıslak mendil kalabilir aslında. Ama bunu koymam lazım.
Burada bornozlarımız var. Bunları koymazsam olmaz. Tamamdır. Bu da okey. Kutumuz da okeyleşti. Şimdi bu kutuda Ares'in bana evlenme teklif ettiği yüzük. Tamam. Bunu şu kenara koyalım. Burada tek hayvanlarımızın yani Cookie ile Rover'ın çantalarını alacağız. Belki bu valizlere de bir şey koyabiliriz aslında. Mantıklı. Bu Rover'ın, bu da Cookie'nin. Çantalarım kalabilir. Çanta almayacağım çünkü gerek duymuyorum. Belki gerek duyarsam alırım bir anda. Değişebilir her şey. Neyse, burada tabii Rover'ın yatağını alacağız. Çünkü Rover büyük yatakta yatmayı çok seviyor kendisi. Ama ona beyaz bir yatak almayı düşünüyorum. Burada aslında alacağımız bir şey yok. Tek benim maskelerim var. Maskelerimi alalım. Maskelerimi aslında alamıyorum şu an. Maskelerimi şu kutu, bir valiz daha çıktı. Bu valizi götürmeyeceğiz. Bu maskelerimi bunun içine de koyamıyorum. Daha fazla valiz ve çanta çıktı. Biraz ifşa olmuş olabilir. Neyse, buradan buraya koyalım. Bir de bunları koyabilirim. Pardon. Şimdi ise buradaki şeylerimi, yani eş kameralarım. Örnek kameralarım. Sonra burada tabii özel eşyalarım var. Yani dediğim şey işte ya. Makyaj malzemelerim, cüzdanım falan filan var işte. Neyse, şimdi bizim eşyalarımız bu kadar. Bizim eşyamız bu kadar yok. Fazla yok yani. Evet. Hadi bakalım artık gidiyoruz yavaşça. Yavaş. Ama bu arada çocukları üstünü falan giydirmeyeceğim. Çünkü gerek duymuyorum. Neyse. Şimdi aynı şekilde gidiyoruz. Tabii bunu da üstünü kapatalım. Bunu götürmeye geliyorlar şimdi tabii ki de. Şimdi biz de aşağıya gidiyoruz. Nancy, Lazy çabuk gelin. <gasps> Gidiyoruz. Gidiyoruz. Oh my god. Gitmesek mi ya? Annemlere desek mi? Bilmiyorum ki. Diyelim, ne olur ne olmaz. Diyelim bir deneyelim. Anne gitmeyelim. Gideceğiz. Hadi hadi hadi. Hadi bekliyorlar bizi. Kamyon. Aşağıda görüşürüz. Evet. Şimdi bizi kapıda bekliyorlar. İçeri almayı unuttum. Gelin gelin buyurun. Şu kutuları alalım.
Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun. Ben de şunu alayım. Aslında o kadar ağır değil. Neyse. Adam şapkasını düşürmüş. Abi şapkanı düşürmüşsün. Gelirim ben, gelirim. Ver bakayım. Ah, buyur abi. Teşekkürler. Biz de bunu taşıyacağız tabii ki de. Neyse, evimize buradan bir hoşça kal deme vakti. Hoşça kal. Hoşça kal ev. Hoşça kal. Hoşça kal. Evet, şimdi artık evimize gidebiliriz. Yarın da ev turu videosu gelecek. Bu arada evimin bazı yerlerini değiştirebilirim. Zemin falan filan olabilir. Öyle şeyler. Hadi bakalım çocuklar, artık gidiyoruz. Gidiyoruz. Robert'ı aldınız değil mi? Bas Bunny'yi. Evet Daisy familyası, şimdi biz eve geldik. Yani villamıza geldik daha doğrusu. Şöyle ucundan aslında gösterebilirim size ama isterseniz minik bir şey göstereyim. Minik ucundan şöyle. Evet, mutfağım siyah renk ama değiştirebilirim. Böyle söyleyeyim size. Giriş kısmı böyle yani. Böyle bir şey. Yarın da işte ev vlog. Yani ev turu. Öyle. Bu arada lensi nerede mi? Lensi nerede bu arada? Ha doğru, lensi içeri gitti. Ay. Geldim geldim. Çok yoruldum. Alt kata baktım, üst kata baktım. Bizim oda mükemmel. Ben çok beğendim açıkçası. Beğenirsin, beğenirsin. Beğenmeyecek ne varmış bunda? Neyse biz oturalım şöyle konuşalım. Hadi bakalım siz de geçin. Neyse Daisy'lerim. Yani Daisy familyası. İsmimiz bu arada artık Daisy familyası. Neyse Daisy familyası. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.